Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Altınköy'deyiz. Arkadaşlar şu an köy meydanındayız. Burada şurada köy köy camisi var. Çocuk müzesi var. Çocuk müzesinde oyuncaklar falan da var. Hatta hepsi ahşaptan. Her şey. Arkadaşlar birkaç oyun vardı. Jenga ve Jenga, üç taş, dokuz taş, halka atmaca gibi oyunlar vardı. Yani oynadım, eğlendim de. Arkadaşlar şimdi müzeleri gezeceğiz. Bir tane değirmen varmış. Hatta iki tane değirmen var. Bir tane yer değirmeni varmış, bir tane su değirmeni varmış ve hayvanlar varmış. Şimdi bakalım. Let's go.
Sen beni bilmezsin o kadar. Darılma bana günahlarıma.
Anne ekmek aldık mı?
Bir yalan koydum ben aklıma. Vurdular zincirlere beni, daldım kurtlar sofrasına.
Arkadaşlar burada eskiden buğday öğütülüyormuş. Epey de ağır bu arada. Arkadaşlar sizi ezmeye geliyorum.
Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma.
Çekilin yoldan. Aa!
Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor.
Aa, çok iyi.
Ayıp oldum yine sana, bu kadar yolun üstünde.
Bakın arkadaşlar çok güzel çıkmışsınız.
Yalnızlık içiyorum bu sabahsız gecelerde. Senden vazgeçeli sevgilim, sevdasız karakollarında. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor.
Arkadaşlar benim en çok hoşuma giden üç yer. Burası. Ee, bir tane şu kuyudan su çektiğim yer. Gerçek su çekiliyor. Ve bir tane oyuncak. Orada çok güzel oyuncaklar var. Arkadaşlar köy temalı bir yer yani anlayacağınız. Lambaları falan da öyle, değirmenleri. <laughs> Ama çok eğlenceli bir yer.
Yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum.
Arkadaşlar benim için çok verimli ve çok güzel bir geziydi. Size de tavsiye ederim. Gerçekten eğlendim. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atıp bildirim zilini açın ki videolarımdan ilk siz haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.